Merhabalar kıymetli izleyenler, İşin Özü programıyla yeniden sizlerle birlikteyiz. Hoş geldiniz. Efendim bugün de programımızda bu hafta pazartesiden bu yana İran-İsrail Savaşı'nın yansımalarını bize ne gösterdiğini farklı isimlerle konuşmaya çalışıyoruz. Bugün de yine bu konudan devamla farklı açılardan meseleye yaklaşmaya çalışacağız. Adımlar Fikir Kültür Siyaset Platformu Başkanı Ali Osman Zor bizlerle birlikte. Hemen vakit kaybetmeden kendisiyle bir bağlantı kuralım. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Sağ olun, bizler teşekkür ediyoruz. Kıymetli vaktinizi ayırıp katıldığınız için öncelikle. Şimdi İsrail'in biz kabul etmiyoruz tabii öyle bir devlet olduğunu ama kendileri tabii o şekilde iddia ediyorlar. Kuruldukları yıldan, andan bu yana oluşturmaya çalıştıkları bir efsane vardı dünya üzerinde. O da yenilmez ordu, yenilmezlik efsanesi. Bunun aslında bir masal olduğunu, bunun aslında çok da gerçekçi olmadığını sahayı takip edenler biliyorlardı. Ama bu sanırım tescillendi. Şimdi bu 12 günlük savaşın bize gösterdiklerinden biri de sanırım İsrail'in bu yenilmezlik efsanesinin yerle bir olması gerek diye düşünüyorum. Siz de böyle mi düşünüyorsunuz? İsrail açısından bu 12 gün ne gösterdi? Hangi çıktılar var elimizde? Sizden biraz dinlemek isteriz. Buyurun.
İlk önce bütün İslam dünyasının ve İslam milletinin Muharrem ayını kutluyorum. Son zaferimizle birlikte nice zaferlere vesile olur inşallah.
İnşallah.
Şimdi Siyon Nazilerin propaganda makinesi 48 yılından beri sizin de belirttiğiniz üzere bu yenilmezlik propagandasını işliyor.
Evet.
Hem vaktimiz dar hem de şu an zeminimiz farklı olduğu için işin tarihsel tarafına girmeyeceğim.
Evet.
Direkt güncelden aldığımız zaman tabii ki İran 12 gün savaşlarında, ki bu isim de güzel, 12 gün savaşı benim de benimsediğim bir isim.
Hı hı.
6 gün savaşlarını psikolojik olarak da baskılayan bir isim. Artık o 6 gün savaşları efsanesi de kalmadı.
Evet.
Bu 12 güzel gün içerisinde Siyonazilerin şimdiye kadar yapılmamış olan hava savunma sistemini aşarak bizzat yatak odalarında vurdu. Dolayısıyla da bu efsane, bahsettiğiniz efsane de yerle bir oldu. Şimdi İslam'da bedahat diye bir kavram var.
Evet.
Bedahat demek apaçık hakikat demek. Delile muhtaç olmayan apaçık hakikat. Bedahatler üzerine gittiğiniz zaman insan saçmalamaya başlar. Niye? Çünkü apaçık bir hakikatin neyini tartışacaksınız? Bugün de yaşadığımız süreç Bu aslında İsrail apaçık bir şekilde mağlup edilirken onun mağlubiyeti üzerinden tekrar bir galibiyet çıkarmaya çalışanların ahmaklığını da seyrediyoruz. Yani bunlar bu propaganda makinesi insanımızı aptallaştıralım derken kendileri de aptallaştılar. Bence bu savaşın, bu çatışmanın, daha doğrusu 12 günlük çatışmanın ortaya çıkardığı önemli hadiselerden birisi de bu.
Evet.
Propagandada da kaybettiler. Yani sadece askeri olarak kaybetmiş değiller. Bir de gizlenmeye çalışan hakikatlerden bir tanesi İran'ın sadece İsrail'le savaşmadığı, aslında orada Amerika'sından İngiltere'sine, Almanya'sına, Fransa'sına kadar İran'a destek sağlayan, savunmasında yardımcı olan birçok unsur var.
Evet.
Dolayısıyla iran füzeleri sadece İsrail hava sistemiyle, hava savunma sistemiyle muhatap olmadı. Bütün onları geçip, birkaç ülkeyi geçip oradan Tel Aviv'in kalbine ulaştı. Haliyle de burada biz sadece bir İsrail hava savunma sisteminden bahsetmiyoruz. Aslında Batı hava savunma sisteminden, yani NATO hava savunma sisteminden bahsediyoruz. Dolayısıyla da biz bir takım çıktılar üzerinden değerlendirme yaparken düşman da değerlendirmesini yapıyor.
Tabii.
Düşmanın yaptığı ilk değerlendirme nedir? Mevcut dünyadaki Amerika başta olmak üzere hava savunma sistemlerinin artık Doğu karşısında, Asya karşısında, Avrasya karşısında işe yaramadığı, kendilerini koruyamayacağı noktasında bir değerlendirme yapıyor.
Evet.
Diğer taraftan ise yine bir bedahet olarak, apaçık hakikat olarak biliyoruz ki İran bu çatışmada bütün gücünü de kullanmadı.
Evet.
Yani onların ifadesiyle, İranlı yetkililerin ifadesiyle %10, %5, hadi diyelim %15 gücünü kullandı. Çünkü savaşın ne kadar devam edeceği, hangi boyutlara ulaşacağı belli olmadığından dolayı ilk etapta hele 10 gün, 15 gün içerisinde zaten gücünün tamamını kullandığını düşünmek çok doğru bir yaklaşım olmaz.
Tabii.
Haliyle de İran gücünün tamamını kullanmazken İsrail'in hava savunma sistemindeki unsurların, hava savunma sistemindeki füze sisteminin, roket sisteminin stoklarının tükenmesi bu anlaşmayı, bu ateşkesi zorlayan baş hususlardan bir tanesi. Yani biz burada İsrail'in ateşkesi istediğini, ki ateşkesi istiyorsa demek ki mağlup olmuş demektir. Nereden anlıyoruz?
bizzat ateşkesin kendisinden anlıyoruz. Yani ateşkesin bizatihi kendisi İsrail'in bu ateşkesi istediğini, çünkü hareket edecek kabiliyeti kalmadığından dolayı bu ateşkesi istediğinin bizatihi delili.
Evet.
Şimdi bahsettiğiniz 1948'den beri, kuruluşundan beri İsrail hangi girdiği savaşta veya çatışmada ateşkes istemiş veya ateşkese uymuş? Şimdi ne 6 gün savaşlarında, ne 70'lerdeki savaşlarda, ne Hizbullah'la olan savaşta, efendim ne Hamas'la olan savaşta, hiçbir savaşta ateşkes istememiştir, uymamıştır da zaten eğer ateşkes olduysa bile. Niye? Çünkü devamlı avantajlı bir konumdaydı. Bugün ise biz biliyoruz ki bizzat Trump'ın ifadesiyle İsrail perişan oldu dedi. Öyle değil mi?
Evet.
Şimdi İsrail perişan olduğu için bu ateşkesi istedi. Eğer ki İsrail avantajlı bir durumda olsaydı böyle bir ateşkes söz konusu olabilir miydi?
Olamaz.
Şimdi İran açısından baktığımızda ise tabii en çok da bilmiyorum, belki de bizim ülkemizde bu yalanlar daha çok söyleniyor.
Hı hı.
İran'ın hava savunma sisteminin zayıf olduğu.
Evet.
Şimdi burada birçok kişi maalesef bu uzman uzman geçinen emekli askerler de dahil olmak üzere bir hava kuvvetleriyle, yani uçak sistemiyle hava savunma sistemini birbirine karıştırıyorlar.
Hı hı.
Değil mi? Bu kadar güçlü taarruzda, bu kadar güçlü füze sistemi olan bir yapının hava savunma sistemi nasıl güçsüz olabilir ki? En sorulması gereken en temel soru bu. Şimdi zaten eğer güçsüz olsa güçlü olduğunu şuradan anlıyoruz. İsrail'in, Siyonazilerin, Atlantikya'nın bütün propagandasına rağmen ortaya ne geçerli bir belge koyabildiler, ne fotoğraf koyabildiler, hiçbir şey koyamadılar. İddia ettikleri hiçbir şeye de ulaşamadılar.
Evet.
Peki nasıl ulaşamadılar? Orada güçlü bir hava savunma sistemi var demek ki. Bundan ulaşamadılar. Dolayısıyla da bu Atlantikya propaganda makinesinin bu hususta söyledikleri de yalan. Burada da şu çıkıyor. Mücadele, düşmanla mücadele sadece askeri sahada değil, belki ondan daha önemli medya sahasında. Burada zihne tecavüz merkezleri oluşturulmuş, 24 saat insanımızın ruhuna ve zihnine tecavüz ediyorlar. Niçin? Gerçeğe bir an bile dönüp bakmasın, gerçeğin ne olduğunu anlamasın. Burada da bizim medyamıza tabii ki çok iş düşüyor.
Tabii.
Kavramlaştırmada çok iş düşüyor, karşılık vermede çok iş düşüyor. Bir kere Bu savaşın, bu çatışmanın bize gösterdiği ana husus, bir kere savunma dilinden kurtulmamız lazım artık.
Evet.
Düşman bizim hem askeri sahada hem de propaganda sahasında bizim bu savunma psikolojimizden istifade ediyor.
Evet.
Başka bir ifadeyle bizim edebimizden istifade ederek edepsizlik yapıyor.
Evet.
Bu bizim,
Bu çok önemli bir nokta Ali Osman Bey. Biz İsrail'in ilk saldırganlığının gerçekleştiği gün, İran'a yönelik saldırısının gerçekleştiği gün, İran'ın vermiş olduğu ilk cevaptan sonra şöyle bir açıklama yapıldığını gördük. Bu cevaptı, şimdi savunma bitti artık. Bundan sonra cezalandırma başlayacak şeklinde bir açıklama gördük. Aslında o açıklamayla sizin şu anda söylediğiniz tam olarak birbiriyle paralel.
evet,
Şimdi vaktimizi de iyi kullanmak adına çok güzel özetlediniz siz. Şuradan devam edelim. Meseleyi şuraya getirelim isterseniz. Hani olanı konuştuk, olması gerekeni de biraz ifade ettiniz. Peki İsrail'in şu aşamadan sonra bölgedeki geleceği hakkında ne düşünüyorsunuz? Bölgede bir geleceği var mı? Uzun vadede bir geleceği var mı? Çünkü herhalde çoğu bu işleri takip eden uzman şu konuda ittifak halindeki bu ateşkes aslında ateşkes de denilemez. Trump'ın tek taraflı olarak iki tarafı da işte sakinleştirmesi çabası diyelim ve taraflar buna şimdilik uyuyorlar. Çok kalıcı bir ateşkes değil. Tekrar başlayacak deniliyor. Peki tekrar başladığı zaman İsrail'in akıbeti açısından ne olacak? İsrail'e yarar mı yoksa İsrail'in çöküşünü hızlandıran bir yere mi iş evrilir? Bu noktada ne düşünüyorsunuz?
yani ben İsrail açısından meseleye bakmıyorum işin doğrusu.
Evet.
İsrail'in muhatapları, yani düşman muhatapları açısından bakıyorum ben meseleye. Bu sorduğunuz sorunun cevabını ta şu kalbimden, kalbimin en derinliklerinden gelerek söylüyorum ki İsrail'in ne olacağına, İsrail'in kaderine bizim karar vermemiz lazım.
Evet. Evet. Kesinlikle öyle.
İsrail değil. İsrail bölgemize ait bir yapı değil.
Değil.
İsrail legal bir yapı değil. İsrail illegal bir yapı. Bir suç örgütü ve bizim bölgemize dışarıdan zorla getirilmiş, aplike edilmiş neoliberal politikaların, Atlantikya'nın, Anglo-Sakson dünyanın baltası burada. Zaten bu 12 gün savaş içerisinde panik buradan doğdu. Bu baltanın ucu İran tarafından şu an kırıldı.
Evet.
Buradaki Bobçulardan tutun da Siyonazilerin diğer işbirlikçilerine kadar hepsinin paniği buradan kaynaklanıyor.
Evet.
Üzerinde türlü efsaneler üretilen bu baltanın bu şekilde kırılması arkasından neyi getirir? Burada inisiyatif bizde olması lazım. Ben burada İran'dır, efendim diğer Asya'nın diğer Batı karşıtı güçleridir ayırmıyorum. Bu iki cepheli bir savaştır.
Evet.
Bir tarafta Anglo-Sakson Batı, kolektif Batı dediğimiz ki şu an kolektifliği de pek kalmadı onların.
Evet.
Onu da söyleyeyim. Bir tarafta onlar, bir tarafta da İran'ın da önemli bir yer tuttuğu, içinde bulunduğu Asya güçleri. Burada İsrail'i kimse gelip çözmeyecek. Bu bir problem. İslam dünyasının bizim bir problemimiz. Bu problemi biz çözeceğiz. İran bunu göstermiştir ve bu açıdan yaptığı hareket tarihi bir harekettir ve çok önemlidir. Onun için bütün Türkiye'den başlayarak bütün ülkeler üzerinde, halklar üzerinde tesiri olmuştur. Eğer ki bu çıkış bu şey üzerinde devam ettirilebilirse, hele hele bütün İslam milletini kapsayıcı bir şekilde İslam temelli devam ettirilebilirse, hiçbir şovenizme girmeden, Sünni şovenizmin provokatörlerine de pek şey yapmadan, muhatap almadan ve muhatap almayıp Şii şovenizmine kapılmadan.
Tabii.
Çünkü ben özellikle Sayın Ali Hamaney'in son dönemdeki açıklamalarını samimi buluyorum. Çok da şey buluyorum, yapıcı buluyorum. O bu konuların altını çiziyor orada. Kesinlikle yapılmaması gerekir diye. Bu yapılmadıktan sonra İslam temelli bütün İslam coğrafyasını ve İslam milletini kapsayıcı bir hareket tarzı devam ettirilirse burada İran tarihi görevini yerine getirmiş olacak.
Evet. Peki. Şimdi buyurun tamamlayın lütfen.
Dolayısıyla da buradaki bizim derdimiz o Şii'dir, Sünnidir, şudur budur filan değil.
Değil.
Burada Şiilik, Sünnilik filan yok. Burada doğrudan doğruya insanlığı tehdit eden, insanlıktan önce Müslümanlığı, Müslümanlığı tehdit eden, bizim toprağımızı işgal etmiş, bizim coğrafyamıza ait olmayan ama bizim coğrafyamızdaki kan, gözyaşı üzerinden kendi güvenliğini sağlayan, bunu da çok pervasızca yapan bir yapı var. Yeter artık.
Evet.
Bunu biz halledeceğiz. İsrail'in ne düşündüğü zerre umurumuzda değil. Biz İsrail hakkında ne düşünüyoruz?
Evet.
Şimdi bir sabah kalkıyoruz, İsrail uçakları İran'ı bombalamış. Sebep?
Hiçbir sebep yok. Ben kendimi güvende hissetmiyorum. Biz de artık istiyoruz bir sabah kalktığında İran füzeleri İsrail'i vursun.
Evet.
Sebep olarak da sen bu coğrafyaya ait değilsin ve sen bizi tehdit ediyorsun. Bizim için huzursuzluk kaynağıdır desin.
Evet.
Böyle bir taarruz dili istiyoruz.
Ali Osman Bey, şuradan devam ederek tamamlayalım isterseniz. Şöyle bir 6-7 dakika zamanımız kaldı. Peki tam da iş şuraya geldi. Peki İran onu yapsın. Yapabildiğini gösterdi işte. O Sadık Vaat 1, 2'de de göstermişti ama şimdi artık hiçbir bahaneye tartışmaya sizin de az önce söylediğiniz gibi mahal bırakmayacak derecede yapılabildiğini bunun gösterdi. Ama aması var. İran yalnız. Böyle bir yalnızlığı da var. Yani yanında bir Yemen var. İşte diğer direniş örgütleri var. O direniş örgütlerine de darbe vuruldu tabii Batı İttifakı tarafından. Yani İran'ın sözlü olarak yanında duran bazı açıklamalar olabiliyor. Ama fiili olarak İran bunu tek başına yapıyor. Şimdi İslam dünyası, biz ne yapıyoruz dediniz ya. Bu bizim içinde İslam dünyasının tamamı olması gerekirken biz Ürdün'ün füzeleri engellemede çaba sarf ettiğini görüyoruz. Mısır'ın Filistin'e yürümek isteyenleri durdurup dövdüğünü görüyoruz. Daha örnekleri çoğaltabiliriz. İşbirlikçi körfez rejimlerinden bahsedebiliriz. Şimdi şu durumda nasıl biz diyebileceğiz? İran yapsın. İran yapıyor, tamam. Siz ne yapıyorsunuz peki? Sorusu da var ortada. İslam dünyası nasıl bir tutum sergiledi veya sergilemesi lazım? Bununla dilerseniz toparlamış olalım. Buyurun.
Muhammed Bey, ben İslam dünyası derken halkları ve yönetimleri ayırarak söylüyorum.
Tabii.
Küfür tek millettir. Mutlak ölçü. Yani küfrün millet olabilmesi için Müslümanlar karşısında özel bir gayrete ihtiyacı yok.
Evet.
Ama aynı şekilde Müslümanlar tek millettir denmiyor orada. Çünkü Müslümanların İslam milleti olabilmesi için özel gayrete ihtiyaç var. Özel çabaya ihtiyaç var. Şeytan o bir tarafın arasında gezmiyor, bizim aramızda geziyor. Toparlarsam eğer sizin de isteğiniz üzerine İran'ın İsrail'e karşı elde ettiği bu zafer yönetimler dışında bütün ehli sünnet ve Şii dünyayı hepsini içine alarak söylüyorum, bütün milletin, İslam milletinin kalbini şad etmiştir. Bu mevzu devam ettiği müddet içerisinde İslam milleti iş içerisinde Kudüs hedefli, İsrail tabi düşman hedefli bir strateji içerisinde tepkilerini gösterecektir. Ben buna inanıyorum. Bu açıdan bakıldığında demin konuşmamın başında Siyonazi işbirlikçilerinin, Atlantikya işbirlikçilerinin panik halinde olduğunu söylemiştim hatırlarsanız.
Evet.
Bu paniğin sebebi bu zaten.
İran'ın gökten bir el gibi, Üstad Necip Fazıl'ın tabiriyle gökten bir el yaşlı gözleri siler der bir şiirinde. Gökten bir el gibi yaşlı gözleri silen, Gazze'nin yaşlı gözlerini silen füzeleri sanki Tel Aviv'e değil de başka birilerine girmiş gibi bir sürü değerlendirmeye rastlıyoruz. Öyle değil mi?
Evet.
Halbuki sen niye panikliyorsun burada? Sana atmıyor ki o. Siz değil misiniz İran'dan sonra sıra Türkiye'de diyenler? Buyurun Hodri Meydan, İran sahneyi açtı. Kapıyı açtı. Karadan ordusu yok ki kara ordusuyla girsin savaşsın. Kara ordusu olanların nasıl bir zafiyet ve sahtekarlık içinde oldukları İran'ın bu füzeleriyle açığa çıktı.
Evet.
Bu halklar, bu yönetim altında yaşayan bu halklar da bunu görüyorlar. İş artık bir nevi la teşbih, biz bütün İslam milleti sanki ilk kıblemiz olan Kudüs'e dönmüş gibiyiz.
Evet.
Anlatabildim mi? Siyasi ve ideolojik olarak sanki artık biz oraya döndük. Çünkü bütün İslam milletinin birlik ve beraberliğini sağlayacak ana nokta Kudüs mevzusuydu. İşte Allah bizi oraya getirdi. Şimdi bu ben dikkat ederseniz hiçbir jeopolitik hesabın içerisine kendimi hapsederek değerlendirme yapmak istemiyorum.
Evet.
Çünkü hesapların üzerinde Allah'ın hesabı var. Dolayısıyla da zamanın maksatlı içerisinde zamanın aktığı bir nokta var. Nedir o? Allah nurunu tamamlayacaktır. Kafirler istemese de. Şimdi burada mesele Allah zaten bize sormayacak nurunu tamamlamak için. Biz buna nispetle nurumuzu tamamlayacak mıyız? İşi şimdi hemen getirelim mevzumuza. İran'ın bu hareketi, bu kalkışması, bu saldırısı, bu performansı İslam milletinin diğer unsurlarının nurunu tamamlama gayretini de artıracaktır.
İnşallah.
Bilmiyorum anlatabildim mi?
Evet. Evet. İyi.
Dolayısıyla da en çok Filistinlerin kalbi şad olmuştur. Ondan sonra tabii ki Türkiye'deki Müslümanların ve gerçek insanların kalbi şad olmuştur. Yeter ki biz şimdi kötüden iyiye gidenin geçmişi hatırlatılmaz diye bir ölçü vardır. Biz şimdi burada şöyle mükemmel bir 12 gün üzerinde geçmişte şu oldu bu oldu diye konuşmayacağız. Ama şunu söyleyeceğim. Dikkat ediyorsanız düşman o kadar ahmak ki yapılan açıklamalar bize 91 Irak'ı anlatıyor. Rejim değişikliği, Ali Hamenei'nin katledilme girişimi filan, hani Irak'ta rejim değiştirdiler, Saddam katledildi filan. Ne İran Irak'tır, ne Ali Hamenei Saddam'dır, ne Amerika o günkü Amerika'dır, ne İran o günkü İran'dır, ne İslam toplumu o günkü İslam toplumudur.
Evet.
Bütün bunları yok sayıp o 90-91'deki söylemde bulunmak düşmanın ahmaklığından başka bir şey değil.
Tabii.
Anlatabildim mi? Bu da üstün tarafımız. Düşmanın zaafını burada da tespit ettik. Dolayısıyla da biz fikir olarak da öndeyiz. Silah olarak da İran üzerinden önde olduğumuzu gösterdik ki daha İran'ın dostları da herhangi bir şekilde müdahalede bulunmadılar ki ben burada İran'ın özellikle yardım istemediği düşüncesindeyim ki gayet de güzel yaptı 12 günde.
Evet.
Tabii ki yardım istemeyecek manasına gelmez. Çünkü şahsiyetini ortaya koydu, ispatladı.
Ortaya koydu. Evet. Ben bunu yapabiliyorum dedi.
Artık bütün tartışmaların da yok danışıklı dövüşmüş, onunla bilmem neymiş filan.
Evet. Hepsi çöpe atıldı.
Bunların hepsine de ağzına bant çekti. Dolayısıyla da bunun zafere kadar bu sürecin bu şekilde devam etmesi için fiili olarak, kalbi olarak bizim temsil ettiğimiz hareket ki bizim temsil ettiğimiz hareket bizim açımızdan Ehl-i Sünnet vel Cemaat'in fikirde ve aksiyonda temsilcisidir. Biz temsil ettiğimiz hareket adına biz bunun yanındayız.
Evet.
Fiili olarak, siyasi olarak, ideolojik olarak.
Evet.
Dolayısıyla da biz İran üzerinden değil, İsrail üzerinden, İsrail'e nefret üzerinden bakıyoruz.
Evet. Doğru bakış açısı da bu.
İsrail'in söz konusu olduğu bir yerde, üstelik İran, son cümle, üstelik İran kanı kanımıza karışmış, canı canımıza karışmış.
Toparlayalım Ali Osman Bey. Son cümlelerimizle bitirelim.
Ve bütün yok işte oradan biz giderken İran bizi arkadan vurmuş filan. Sen vuruyorsun şu an İran arkadan.
Evet.
İran İsrail'le savaşırken sen niye vuruyorsun? Kürecik ne işe yarıyor?
Evet.
NATO ne işe yarıyor? NATO toplantısında alınan kararlar kimin için alındı? Niye buna tepki gösterilmiyor? Leman'a gösterilen hassasiyet, o sahte hassasiyet sahipleri niye İran 12 gün boyunca bir saat İran'ı destek için meydanlarda değillerdi?
Evet.
Biz bunların farkındayız, takip ediyoruz. Dolayısıyla da ama şu da zannedilmesin o taraftan. Burada Avrasya güçlerinin, Asya güçlerinin, İslam milletinin aksiyoner güçlerinin destekçisi yok zannetmesinler.
Hı hı.
Son sözüm bu olsun.
Evet, peki.
İran'a ve halkına selam olsun. Gazaları mübarek olsun.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Güzel değerlendirmeleriniz için. Sizlere de hayırlı çalışmalar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Eksik olmayın. Teşekkür ederiz.
Nezaketiniz, davetiniz için ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Çok teşekkürler. Hayırlı çalışmalar.